Sevgili çocuklar, sevgili ikinci sınıf öğrencileri, ikinci sınıf hayat bilgisi dersinde yine beraberiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İsterseniz başlayalım. Çocuklar, dersimiz Atatürk. Dilimin döndüğünce bu derste Atatürk'ün hayatını anlatmaya çalışacağım. Ama asıl önemli olan bize Atatürk'ün ne kadar zorlukla karşılaştığını göreceğiz. Ama asıl önemli olan onun azmi, çalışkanlığı, onları anlamaya çalışacağız. Atatürk bu kadar azmi, çalışkanlığı, yılmayıp, tükenmeyip nasıl başarmış, nasıl yapabilmiş onları görmeye çalışalım. Asıl önemli olan bu. Atatürk'ün hayatını elbette ki öğrenmemiz çok çok önemli. Ama asıl bize ne anlatmak istediği çocuklar. Hemen başlayalım. Bakalım bu gücü, bu kuvveti Atatürk nereden alıyormuş? Bildiğiniz gibi çocuklar, Atatürk'ün hayatında çeşitli zorluklar olmuş. Hepimiz kendimize soruyoruz, bu kadar zorlukla, bu kadar başarı dolu bir hayat nasıl olur? O da şu şekilde tarif etmiş. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Yani bize şunu demek istemiş Atatürk. Her zaman içimizde o mücadeleci ruh var ve onu keşfetmemiz gerekiyor. Bu zamanda bizim de o mücadeleci ruhu keşfedip çocuklar, ona güvenerek yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bizim yolumuz ne peki? Atatürk'ün açtığı yol. Birisinin hayatını öğrenince, öğrenirken önce nerede doğduğu, işte e, kaç yılında doğduğu, kaç yaşında olduğu söylenir. O yüzden önce atamızın nerede doğduğu ve kaç yılında doğduğunu öğrenelim. Atatürk, yani Mustafa Kemal o zamanlar Atatürk soy ismi verilmemiş. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Peki öğretmenim Selanik neresi diye sorular gelebilir. Çocuklar, Selanik şu anda ülkemizin sınırları içinde bulunmuyor. Farklı bir ülkenin sınırları içinde. Atatürk yurt dışında doğmamış çocuklar. O zamanlar Osmanlı Devleti olduğu için o ülkenin sınırları içinde doğmuştur. bin sekiz yüz seksen bir yılında yılı belli ama belli bir tarihi yok. Çünkü o zamanlar çocuklar bunlar kaydedilmiyordu. O yüzden Atatürk'ün doğduğu günü bilmiyoruz ama doğduğu yılı biliyoruz. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Peki ne yapmış Atatürk? yedi yaşına kadar çocuklar e, babası varmış ama yedi yaşından sonra babası vefat ediyor. Peki yedi yaşından itibaren biz neye başlıyoruz? Sizler gibi Atatürk'ün de okul hayatı var, hem de gayet başarılı bir okul hayatı. Önce mahalle mektepleri varmış o zaman. Yani mahallesinde bulunan küçük okullara gitmiş Atatürk. Daha sonra da Şemsi Efendi Okulu'nda başlamış.
Çocuklar, Atatürk Şemsi Efendi Okulu'nda okurken babası vefat ediyor maalesef ki ve küçük yaşta babasız kalıyor. Tabii evin geçiminin babası sağladığı için annesi de ekonomik açıdan zorlanıyor evi geçindirmekte ve dayısının çiftliğine yerleşiyor. Tabii bir okulda okuyordu, farklı bir yere taşındı Mustafa Kemal. Bu yüzden ne oluyor? Okuldan ayrı kalmış oluyor. Ayrı kaldığı için eğitim hayatının kötüye gideceğini düşünüyor ve annesi endişelendiği için e, Selanik'teki teyzesinin yanına gönderiyor Atatürk'ün. Tabi Atatürk'ün küçük yaşta zeki bir çocuk olduğu da bilindiği için annesi onun her zaman okumasını istiyor. Ve e, Mustafa Kemal'i burada teyzesi askeri okul sınavlarına hazırlıyor ve Atatürk bu sınavından bir tanesini kazanıyor ve askeri okula başlıyor. Selanik'teki ortaokulu, askeri ortaokulda okumaya başlıyor. Biliyorsunuz ilkokuldan sonra ortaokul var. Orada çalışkan bir öğrenci olduğu için herkesin hani dikkatini çekiyor öğretmenlerin ve sevgisini kazanıyor. Aynı zamanda çok saygılı bir çocuk. En çok da matematik derslerinde başarılı oluyor Atatürk. Matematik derslerinde başarılı olduğu için matematik öğretmeninin adı da Mustafa. Atatürk'ün adı da tabii o zamanlar Mustafa olduğu için Mustafa'ya bir isim daha koyuyor. Kemal ismini koyuyor çocuklar. Bunu matematik öğretmeni koyuyor. Mustafa Kemal e, oluyor ondan sonra. Tabii Kemal ne demek? Atatürk çok saygılı, öğretmenlerine karşı çok saygılı olduğu için Kemal ismini koyuyor. Kemal çocuklar olgun insan demektir. Bu yüzden e, Atatürk'ü öğrenciyken hep Mustafa Kemal diye sesleniyorlar. Çocuklar, Atatürk Selanik Ortaokulu'ndan başarıyla mezun olduktan sonra tabii başarılı bir öğrenci, çalışkan bir öğrenci. Daha sonra Manastır Askeri Lisesi'ne kazanıyor. Oradan daha sonra İstanbul Harp Okulu'na gidiyor ve Harp Akademisi'ni bitiriyor. Çocuklar, Harp Okulu üniversite niteliğinde, bu da yüksek lisans niteliğinde olarak düşünebilirsiniz. Yani asgari anlamda çok iyi eğitim alıyor Atatürk. Atatürk ailesine de çok değer veriyor. Annesine karşı daima saygılı ve kardeşini de çok seviyor. Peki kardeşinin adı ne? Bunu sizden duymak istiyorum. Bunu sizin araştırıp bulmanızı istiyorum. Bir de Atatürk'ün kardeşi var, kız kardeşi var. Acaba onun adı ne? Sizden alacağım bunun cevabını da. Şimdi bütün bunları öğrendikten sonra, defterlerinize yazdıktan sonra buraya kitabımızda bulunan çocuklar, kitabımızda Hayat Bilgisi, devlet kitabında bulunan Atatürk'ün resmini buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra buraya babasının ismi, babası neyse adı onun resmi, annesi, buraya babası, babasının ismini üstüne yazıyorsunuz. Babası, biraz önce söylemiştim, annesi ve kardeşi.
Kardeşin de resimlerini buraya yapıştırıp e, altına da isimlerini yazıyorsunuz. Bunları defterinize yapmanızı isteyeceğim. Çocuklar, sizler şimdi öğrenci olduğunuz için elbette ki Atatürk'le ilgili bizim öğrencilik hayatındaki başarısına bakmamız lazım. O yüzden Atatürk'ün gittiği okulları öğrenmemiz gerekiyor. Sırasıyla burada bir çiçek modeli yaptım. Sırasıyla Atatürk'ün gittiği okullar, bakın sürekli bir okula kazanmış ve oralara gitmiş. İyi bir eğitim almış. Yani Atatürk hemen bir tane okula gidip de ondan sonra Atatürk olmamış. Bakın kaç tane burada okul var? yedi tane okul var çocuklar. yedi tane okulda belki de her birinde dört yıl, beş yıl geçirdi. Yani bir Atatürk kolay yetişmemiş çocuklar. O yüzden biz azimle çalışmaya ve okumaya devam edeceğiz. Sırasıyla birinci okulu Mahalle Mektebi, ikinci okulu Şemsi Efendi İlkokulu, üçüncü okulu Selanik Mülkiye Rüştiyesi, dördüncü okulu Selanik Askeri Rüştiyesi, beşinci okulu Manastır Askeri İdadesi, altıncı okulu İstanbul Harp Okulu ve yedinci okulu İstanbul Harp Akademisi olmak üzere yedi tane okuldan mezun olmuş. Bu çiçek modelini de defterlerinizde yapmanızı istiyorum. Defterlerinizde her biri arkadaşınızın göreceğim. Ee, çok güzel bir çalışma olacağından eminim. Şimdilik dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.